Çarpıcı ve sofistike bir değerli taş olan Londra mavisi topaz, alacakaranlık gökyüzünün cazibesini çağrıştıran derin, zengin mavi tonlarıyla ünlüdür. Bu büyüleyici topaz çeşidi koyu, mürekkepli maviden canlı, elektrikli bir gölgeye sahip, değişebilen yoğun rengiyle özellikle değerlidir. Mavi topazın kuyumculuk işinde en çok satan mücevherlerden biri haline gelmesi şaşırtıcı değil. Mavi topaz hem daha açık hem de daha koyu tonlarda bulunabilir. Ticarette genellikle gök mavisi topaz, İsviçre mavisi topaz ve Londra mavisi topaz olarak bilinir. Diğer mavi taşlarda olduğu gibi daha doygun maviler daha yüksek bir değere sahip olma eğilimindedir. Londra mavisi topaz en derin, en yoğun renktedir. Zengin mavi gölgesi okyanusun derinliklerini andırıyor. Londra mavisi topaz, dinginlik ve duygusal denge ile ilişkilidir.